Tamamdır. Dün bir Nasus geldi. İki maç boyunca beni snipe'ladı, tamam mı? Snipe'ladı dedim, benimle aynı takıma düşmeye çalışıyor çocuk. İki maçta da şansına düştü. Bir de çocuk o kadar iyi oynuyor. Ben çok beğendim oyun stilini çocuğun.
İnsanda bir parıltı var.
Tamamdır canım. Bir tane dün Nasus geldi. Ben yine Lillia oynuyordum. İki maç beni snipe'ladı. Bilmiyorum kim olduğunu. Dedik seni snipe'lıyorum. Sen balık köpeksini gördün. <laughs>
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Denemeyelim ya, denemeyelim. Çok güçlüler. Çok iyi oynuyordu. Lan Anathema aldı, Anathema. Anathema'yı bilen insan gerçekten top seviyede oynuyor. Abi Brom'un memeler çok iyi değil mi? Oğlum hepiniz memeci misiniz? Şu koridorlar kaybedince... Ananı avradını. Şu koridorlar kaybedince orman o kadar zulüm oluyor ki herkes kafasına göre orman oynuyor. Kesinlikle öyle.
Düşleri
<laughs> Umut hoş geldin kardeşim. Bir de hoş geldin. <laughs> Hoş geldin dünyama. Abi 180 kilo kızlar hakkında ne söylemek istersin? Hiçbir şey söylemem.
Ağır yaşamlar.
Beni yemesinler yeter.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Tamam da amına koyayım. <laughs> Beni yemesinler dedim, Lillia'yı değil amına koyayım. <laughs> Lillia'mı kimseye yedirmem. Ay bir tane kaçırdık. Ay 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 ay. Kötü oldu. Oğlum tamam, aklıma getirtme de. Ben bunları düşünüyorum ha hep senin yüzünden. Kardeşim düşündürtme bana böyle şeyler.
Sevecek çok şey var.
Tövbe estağfurullah. İsmi de Olga değil mi amına koyayım? Alman bir de. Midemi bulandırmazsan sevinirim. Oğlum farmların içinde oyna, farmların içinde oyna. Yoksa öyle öldüremezsin onu.
Öyle yaptım da farmların içindeydim zaten.
Hayır kardeşim, farmların içinde değildin.
O çalıya kaçtı.
Parmak ucundaki değil.
Dayana benim ormanımı almış kardeşim. Ben de gittim karşıya hemen.
Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
O çocuk herhalde salaklık edip red alıp ardından koşup buraya bunu almaya çalışmaz herhalde, değil mi? Böyle bir delilik yapmaz. Yapmasın yani. Yo yo, gelme gelme.
Hiçbir şey yalnızlık kadar
<laughs> Ya oğlum salın beni. Beni gördü bu arada.
Dünyanın güzelliği arzuları davet ediyor.
Ama hiç umurunda değilmiş. Geldim ama kaçtım. Çıktım. Saldım orayı.
İyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar sence? Au! Ya! Kök beyciğim beni düşürüyordunuz. Çiçeği görmeden toprağı sulama. Tamam mı? Seninle konuşmayı seviyorum düş.
Ölmüyor kardeşim ya. Ayıp ya.
Ne oldu düş? Yeşermeye hazır mısın?
Oğlum siz ne konuşuyorsunuz deliler? <laughs> Salın lan beni, oyun oynuyorum burada ben.
Tuhaflığından dört nala kaçacağım.
Bakın size şimdi bir şey öğreteceğim. Bunu sürekli yapın ama. Oyun stiliniz hep böyle olsun, tamam mı? Bak mesela ben az evvel ne aldım? Bot tarafını aldım değil mi şurayı? Bak buranın çıktığını biliyorum. Bak biliyorum. Tekrar söylüyorum. Bilmeme rağmen gelip kendi ormanıma vuruyorum ilk başta. Buraya. Şuraya. Diana nereye gidecek? Ormanı yok şu an alt tarafta. Ya bekleyecek ya da gelecek benim ormanıma girecek değil mi? İki başka seçeneği yok çünkü. Şimdi ben burayı da alıp direkt bota şuraya gireceğim. Bak şuraya. Eğer orayı almamışsa ben şurayı alıp şurayı alıp 6 olacağım bir de. Ya da %98'de falan kalacak. İnandınız mı şu an? İnanın lan bana, ne olacak? Bak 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 kardeşim benim. Sen 3 level'de ne yapıyorsun burada? Bu bizi kısne bezi.
Sessiz olduğunda çok şey duyuyoruz.
3 level dayan OP amına koyayım. E bir de üzerine buraya hediye etti bana. Kardeşim benim. Şimdi bakın bir oyun, ormancı nasıl oyundan düşürülür onu göstereceğim size. İzleyin. Bak izle.
Ne zaman dalını tutacağım? Parmaklarımla ağacı görüyorum.
Bak izle.
End.
Düşler bitmez. Düşü görenler gitse de.
Bakın şimdi ne yapacağım, izleyin onu da.
Güvendesin düş.
Bir flash atalım da. Geçemedik amına koyayım.
Sessiz şeyler çok güçlüdür.
Anam. Anam.
O yüzden
Bu nereden geldi amına koyayım? <laughs> Anam. Güzel. <laughs> Pardon. Güzel oynadı ha. Tuttu ona da vurdu bir de.
olmadım. Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Carcurt.
Xerath ben nasıl?
Kıvrılmış akıl ihtimallere sarmaşır. Şıllak. Düşler bizi biz bilmeden büyütür.
Canım kaçacak yeri mi var sanki AFK kaldı diyorsunuz.
Kapı kullanmayı öğrenene kadar ormanda kalacağım. Neşemiz gülücük tohumları ekecek. İyi uykular. Daha iyi düş.
<clears throat> Xerath çok kötü vuruyor ya.
Ben bir tehlike var mı diye bakayım.
Çok vuruyor.
5 defa bakmak fazla değil.
Size şimdi ormancı fışkırtma izletiyorum. Şey kışkırtma.
Xerath yok. Ha, tam burada.
Yüzeyin altında yatanları ancak bakınca görürüz.
Geldim oynayın.
Oynayamıyoruz. Çok vuruyor.
Geldim. Oynayın. Ona da keşke diğerini atsaydım be dayıcım. Ne dedin o işe de?
Yakalayacağımız adamı attım dayıcım. Ben bunu yavaşlatırım.
Sen dikkat et onu ölme. Çok güçlü o çocuk. Saygı göster.
Çok.
Siz olduğunda çok şey duyuyoruz.
Geldim.
Aygı. Dayıcım bak şimdi ne yapacağım ona. Bak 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 bak.
Bu benim kabusum mu? Yoksa senin mi?
Kesin onu.
Işığın çok sönük.
<laughs> Diyor ki kurgu olduğunu biliyoruz ama neyse. <laughs> Oğlum sikeyim. Bu da mı kurgu? Amına koyayım. <laughs> Adam sikti belamı. <laughs> Göt vere gel.
Ben o sırada şeye bakıyordum ya.
<laughs> Ormancı fışkırtma. <laughs> Efendim canım. Cansınız cansınız. La bırak. Adamın dünyası sikildi. <laughs>
Sence beni hatırlayacaklar mı düş? Uyandıklarında kendilerini hatırlıyorlar mı? Sen de dalıma tutun düş. Uykuculuk iyidir.
Sana hangi dil lazım? Ben o dilden konuşuyorum. Geldim.
Sessiz, uyuma sırası düşlere geldi.
Ya yapma be dayıcım. Yapma be dayıcım. Bırak öldü öldü.
Bu benim kabusum mu? Yoksa senin mi? Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Ha amca lazım. Amcık. Espri yapma bir daha. Yoksa çocuk ölür.
Her şey gerçek olunca öyle güzel ki.
Oğlum çocuk halen oyundan çıkmamış.
Ya!
Çocuk niye oyundan çıkmadı? Ya abi senin tanım vara vara tanım.
Her insanda bir parıltı var.
<sighs> Allah beni bir kuş edecek. Geleceğim oraya. Sonra tap pat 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 vuracağım. Dombas hoş geldin. Teşekkürler teşekkürler.
Al! Yanımda güvende.
Siz bilmeyin kardeş.
<laughs> Cidden siz bilmeyin ya.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Şunu al. Bunu da çıkarak aradan blue çıkana kadar.
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir. İyi geceler derken gerçekten içtenlikle mi söylüyorlar sence?
Ormancı fışkırtma. <laughs>
Ne zaman dalını tutsam, parmaklarımla ağacı görüyorum.
Hiç sövmedik hiç.
Çiçek gibi video. <laughs>
<laughs> Hiç sövmedik hiç. <laughs> Ama adam anamıza küfür ediyor sürekli.
Düşlerin doğduğu anı düşlüyorum. Hop. Ah, Kök beyciğim, beni düşürüyordunuz.
Geldim, R var mı?
Yok.
Tamam oyna.
Çiçeği görmeden toprağı sulama. Hiçbir şey kadar ağlamaz.
Lan ne yaptı burada? Ne oluyor?
O çılgındır.
Öyle.
Onu var öyle
Bıraktım he. Deli ya.
Varlığı yerinde dolaşıyor.
Tamam yeter. Abartmayın.
Hazır mısın? Dünyanın güzelliği arzuları davet ediyor.
Ona da hızlı aslında ha.
Mecra'yı almam. Sona'nın S'i hızlı. Hız veriyor.
Hı.
Aynen bak ben size kaç kere söyledim bu durumu. Kardeşim her şeyi yapın tamam mı?
Düşlerinden kaçabilsin diye düşleniyor.
Gülün, eğlenin ama bir şeyleri abartmayın. Abartırsanız kötü oluyor. Her zaman sonu böyle oluyor biliyorsunuz.
Şey Beşiktaşlı galiba ya. Dayana.
Seninle konuşmayı seviyorum düş.
Arkadakine ulti attım.
Bir dakika dayıcım.
Tutmak için. Öldürecek beni, ignite falan atıyor manyak.
Düşler bizi
Onu keserdim sen diyor.
Keser miydin?
Keserdim, Q atmıştım. Yani bir bait küçük bir minik.
Sunbait. Ervin hoş geldin, hoş geldin.
Güçlüdür. O yüzden fısıldıyorum ya.
Büyük minyon kesiyorum işte. Onun... <laughs> Oğlum adamı çok düşürdük ama. Hiçbir şey alamadı ki maçta. Hoş geldin dayıcım, görüşürüz dayıcım. Uy.
O da az gold veriyormuş.
He.
Niye hepsi 100 gold 100 gold veriyor?
Şak şuka Mehmet. <laughs> Kardeşim dikkat et ölmeyesin ha aman. Dayana deli ya.
Uyan. Kazanlı bir akıl sularının sarmaşı.
Aman ya.
Yakından olduğu için bir de bir önce ayakkabım olduğu için bir şey yapamaz. He? Geldik mi kardeşim? <laughs>
Uyan uyan geldik.
Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
Dumbas nerede Dumbas?
Bir toynak lay lay, iki toynak lay lay.
Tövbe.
Gözlerimde kabus var.
Geçecek miydi? Sanki <laughs> geçecek gibi durmuyordu ama yine de sen bilirsin.
Kapı kullanmayı öğrenene kadar ormanda kalacağım.
Abi Aatrox Jungle aldım, ne başlayayım? Content için cano. Content çıkarmaya çalışıyoruz.
Karşıda ne var?
Yüzeyin altından
Jungle item'ını kendine göre değil de karşıya göre alıyorsun canım.
görürüz.
Size bunu anlattım zaten. Karşıda seni darlayacak biri var mı? Varsa yeşil. Dövüşmen gereken biri varsa yeşil. Çok hızlı olman gerekiyorsa mavi.
Parmağım yok ki. Nasıl parmak ucunda gideyim?
Ben bu Nasus'la oynadım biraz. Çocuk 3-4-4 gidiyordu ama kule dibinde.
İyi oynuyor zaten çocuk ki.
Hmm, Kule dibinde kaldık ya.
İnsanlar ağaçlar ayakta durur diye biliyor ama aslında havaya uzanıyorlar. Çıtırtılar da horlamaları.
Kule 650 vurmuş. Kayısı 700 vurmuş.
Efendim abim. Abi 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 abi. Hoş geldin Ruşna bu saatte sen. Niye uyanık değilsin? Uyanıksın sen. Niye uyanıksın değilsin diyecektim ya. Niye uyanıksın sen cimcime?
5 defa bakmak fazla değil ki.
Çık gibi oynadım. <laughs> Asist almasam olmaz. <laughs>
Hı hı. Ben niye öldüm şimdi ya? Kule yine 1500 vurmuş ya. Bu nedir ya? Zaten 1800 canım var.
Canım yanana kadar düşler gördüm. Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Sattın beni. <laughs> Bir arkadaşa bakıp geliyordum ya. Satmadım seni. <laughs>
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Anana vurdun. Korktum lan. Haritaya bir baktım. Kardeşim bir şeyler oluyor. Bırak la kardeşimi. La bırak la kardeşimi. Ana avradım.
Draven
Sessiz olduğumda çok şey duyuyorum.
Ceza. <laughs>
ne ara 20 asistim oldu ya?
W'ye basıp yanında geziyorsun, o yüzden oluyor canım.
İyi oynadığımı kabul et.
İyisin. Rahatladın şu an.
Ağlama bir daha tamam.
Tamam. Bitti mi?
Yanımda güvendesin düş.
Bitmedi. Bitince söylerim.
Yayın sonunda bana haber et.
Tamam.
Yasu. Cesaret. <laughs> Afiyet olsun. Ben de alabiliyorum, sorun yok.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Oynarım tabii ki. Diana oynuyorum, Kartuş oynuyorum. Siz benim Shyvana'mı daha hiç görmediniz. Ben çok fazla oynuyorum ya böyle şampiyonlar.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye düşleri yakalıyorum. Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
İstek jungle alırım yani.
Nasıl oynat nasıl oynatıyorum ama kardeşlerimi.
Yani bir Lillia olmaz da oynarım yani.
Ne oldu düş? Yeşermeye hazır mısın?
Bak son vuruşu yine ben yaptım.
Suha hoş geldin. Teşekkürler canım, sen de eline sağlık. Emeğine sağlık. Rek'Sai oynayamam. Nidalee oynayabilirim ama takım oynaması lazım benimle. Çünkü çok fazla karşı jungle yapman gerekiyor. Onun yerine şey oynayayım mı size? Shyvana ya da Diana. Kartuş da olur bu arada.